Allah! Ah! Ah, bismillah.
Al. Veresin be teyze, ben taşıyayım. Yazıktır sana şu yaşlı halinle.
Öz, yaşlı senin anandır. Taşırım ben odunlarımı. Ah, telefonum çalıyor.
Anam.
Alo Altanım, kızanım.
Ee, anneciğim, buraya gelmen gerekecek.
Sebep?
Ee, çünkü ben evlenmek istiyorum.
Olur.
Bir dur da bir dur, başım döndü.
Nasıl durayım Asuman Usta? Çok gerginim. Matmazel'le annem iyi anlaşılır inşallah.
Yani e, iyi düşüneceksin, e, iyi enerji yollayacaksın. Yani bir şey olmaz. Zaten Matmazel akşam gelmeyecek mi? E, ananı da ayarlarız.
Evet haklısın. Tamam. İyi düşüneceğim. Her şey çok yolunda gidecek. Birbirlerini çok sevecekler, çok.
Dur dedim sana, dur. İneceğim ben.
Ablacığım yemin ederim taksimetre açılış fiyatı o. Seni kazıklamıyorum.
Kuruş ödemem ben sana. İneceğim ben.
Hasbinallah. Ee ödeme ne olacak?
Aa, sıkıyorsa al benden. Ah öderim ben sana o parayı.
İn be abla in, gözünü seveyim. İstemem para mara.
Alırsın senden benden o parayı. Ay, aa, ay, ay çüş çüş. Önüne baksana be sarı çiyan.
A- anlamadım.
Deli dana gibi salına salına yürüyeceğine etrafına bak diyorum. Öldürüyordun beni.
Aa, terbiyesiz. Ha, esasında siz oğlunuza bakmıyordunuz.
Sen koca tır gibi üstüme çıkınca olan oldu tabii.
Çekilin efendim. Allah Allah. Çekilin. Onuma gidiyorum ben.
Bana bak, senin o saman saçlarının yolu veririm.
Ha deli miydik nedir ya?
Sensin deli be, git işine be, git hadi, tövbe tövbe ya.
Allah Allah.
Allah'ım nereye gidiyordum ben ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Öf. İstanbul'un delisi de çok. Ee, te siz de iyice kilo almışsınız. E, dikkat edin de kalpten gitmeyin maazallah.
Sen de açık sözlülüğünden hiçbir şey kaybetmemişsin Hatice Hanım. Özlemişiz vallahi.
E, sizin bir kazulet gibi bir kızanınız var idi. Nerede o?
Anne.
Onur, Onur. Ama iyidir. Çok yoğun, o yüzden eve de gelemiyor.
Te bu kızancıklar da bir deri bir kemik kalmış iler. Üflesen uçacaklar yani. E, iyice bir yedirip içirmek lazımdır bunları.
Ay, Mümtaz Bey kusura bakmayın. İnanılmaz bir trafik vardı. İnanılmaz.
Anneciğim, seninle tanıştırmak istediğim
Vay! Sarı çıyan.
Sizin burada ne işiniz var kuzum?
Ee, ben Allah'ın sevdiği kuluyum. Senden hıncımı alamamış dedim, bak karşıma çıkardı.
Artık kim bu deli kadın?
Sen kime deli diyorsun sen?
Ay, ay Altan, ay bu manyak kadını olsun ya.
Deli diyorsun sen. Senin var ya. Anneciğim, anneciğim bir saniye. Anne bırak.
Ay, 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 ay bu kadını olsun ya.
Anneciğim lütfen bir dakika. Anne lütfen.
Saçlarını.
Anne, anne. Matmazel bu benim annem.
Anneniz mi? Ay.
Benim evlenmek istediğim kadın Matmazel anne.
Ne?
Ne?
Ne? Asla olmaz. Dev anası gibi bir kadın bu. Daha düz yolda yürüyemiyor. İstemem.
Anne dinle beni. Sen ister iste ister isteme. Ne yaparsan yap ben Matmazel'le evleneceğim.
Bununla evlenemezsin. Ben sana helal süt emmiş, sapına kadar Müslüman bir Türk kızı bulacağım Oka.
Ee, Hatice Hanım biraz sakin olsanız.
Yok, illa evleneceğim diyorsan ben sana bundan daha iyisini bulurum.
Anneciğim anlamıyorsun. Ben seni dinlesem bile kalbim dinlemez. Ben Matmazel'den başkasıyla yaşayamam, alamam kimseyi, anla artık.
Altan, sen ne söylersin be kız hanım? Büyü yapmış bu kadın sana, büyü.
Kimse bana büyü falan yapmadı. Ben hür irademle aşık oldum ona. Ve eğer anne oğlunu seviyorsan, birazcık seviyorsan Matmazel'i de sevmeyi öğreneceksin.
Beni orada öyle nasıl savundunuz hem de annenize karşı?
Durum öyle gerektirdi.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz peki Altan? Hı?
Niyetimin ne kadar ciddi olduğunu göstermeye çalışıyorum.
Ama ben de size niyetimin ne kadar ne olduğunu söyledim, ben gideceğim. Ve dedim ki benim peşimi bırakın. Ama siz ne yaptınız? Hı? Ne yaptınız?
Ne yaptım?
Annenize getirdiniz. Hem baksanıza. Kadın beni sevmiyor, nefret ediyor. Beni istemiyor.
Önemli olan bizim ne istediğimiz Matmazel. Gerisinin hiçbir önemi yok. Ben sizi seviyorum.
Altan.